İlkokulda herkesten önce yazardım tahtayı. Köyde okudum ben. Köyde. 5. sınıfa geldiğimde yanımdakinden bakmaya başladım. Göremiyorum artık, tahtadakileri göremiyorum. Sonra eve gittim, dedim ki benim gözlerim herhalde görmüyor. Babam beni doktora götürdü. Doktor dedi ki çok geç kalmışsınız. Onun için 50 senedir gözlük kullanıyorum. 50 sene gitmediğim yer kalmadı. Ameliyatta dahil olmak üzere. Onun için ya bir muayene ettireceksiniz ya. Şurada göz, şimdi Allah vermesin, küçük bir numaradır ama yarın bu tedavi edilir. Siz bu küçük numarayı tedavi ettirmeyin. Çocuk 15 yaşına geldiğinde derler ki çok işten. Çünkü çocuk kendini idare edebilir, görebiliyordur, idare ediyordur ama bozuktur gözü. Onun için bunu yıllardır yaptırıyoruz. Onun için bak ayağınıza geliyor. Herkese sağlıklı, afiyet diliyorum. İnşallah hiçbir şey olmaz.
medyaankara.com.